Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu da aktif ederseniz bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, yine yollardayız. Okula gidiyoruz. Avustralya'nın güneşli bir gününden merhaba diyelim önce. Çocukları okula bıraktıktan sonra yapacağım bir şeyler. İlk başta söyleyince seyretmiyorsunuz çünkü şunu yapacağım bunu yapacağım deyince bakmıyorsunuz ama bu varmış falan diye. Seyretmiyorsunuz. Siz uyanıklar sizi. O yüzden akıllandım, söylemiyorum.
Lütfen 2 kilometre boyunca 40 takip edin.
Ama şeyi söyleyeyim bugün. Küçük bir tüyo vermiş gibi olayım hatta. <laughs> Ben geçen işte konuşmuştum. Ya konuşmuştum derken biz hani helal yiyoruz, helal kesim yiyoruz, helal et alıyoruz falan diye.
İleride sola dönün.
Amcanın biri yazmış, amca. Amcanın biri demiş ki helal yiyince ne oluyor? Ya bu yaştan sonra ben öğretemem sana. Gelmişsin 60 yaşına yani. Bu yaştan sonra ben mi öğreteceğim sana helal yiyince ne oluyor? Sonra yok sizin yaptığınız Müslümanlıkla alakası yok. Yok şöyle yok böyle falan filan bir şeyler yazmış. Sonra Müslümanlığı ben yanlış tanıtıyormuşum. Ben Müslümanlık tanıtmak gibi bir şey benim haddime değil dedim. Yani benim hayatıma da karışmak kimsenin haddine değil dedim amcaya. Hani merak ediyormuş yani helal yiyince ne oluyor.
Lütfen 1 kilometre sonra sola dönün ve sonra Kolaylık istikametinde 40 takip edin.
Aslında merak ettiğinden değil de işte domuzluğundan. Domuz yiye yiye insanlar böyle domuza dönmüş işte. Biz yemiyoruz. Domuz kesimi yapan kasaplardan et almıyoruz. Mesela domuz satan yerlerden yemek almıyoruz. Yemiyoruz, yiyemiyoruz yani. Bizim midemiz kaldırmıyor. Sizinki kaldırıyorsa buyurun yiyin yani. Kendi bokunu yiyen hayvanı yiyemiyoruz. Yani kısacası bu. Yani bunu da buraya bir nokta olarak koyayım. Çocukları okula bıraktıktan sonra devam edeceğim. Takipte kalın. Evet, hava çok güzel. Çocukları bıraktım ve gidiyorum. Güneş var. Biraz ısıtıyor. Allah'ım Allah'ım. Evet, geldim. Yarım saatten fazla araba kullanıyorum. Buraya gelebilmek için. Yani helal et alabilmek için. Amcanın dediği gibi helal yiyince ne oluyor dedi ama biz helal almak için yarım saattir araba kullanıyoruz. Kullanacağız da, kullanmaya da devam da edeceğiz de. Rahatsız olan da olabilir. Hiç problem değil. Ben rahatsız değilim bu konuda. Helal yiyoruz sonuçta.
Yavaş yavaş gireyim. Alışverişimi yapayım. Evet, gidiyorum. Ve geldim. Alışverişimi yapmaya başladım ve devam ediyorum. Kahvaltılıklardan da alayım gelmişken. Evet, alışverişim bitti. Çantaları taşımama yardım da ettiler. Bagaja koyduk. Ne kadar? 388 dolar. Evet, güneşli güneşli şimdi yavaş yavaş eve doğru gideyim. Çünkü çocukların yemeklerini pişirmem gerekiyor. Her zaman diyorum ya, spor yapıyorlar ve 6 öğün, bazen 7 öğün yemek yiyorlar. O yüzden onları hazırlayıp yine buzluğa koymam gerekiyor. Evet, eve geldim. Şöyle aldığım şeyleri bir göstereyim size. Fiyatı söyledim ama 4 kilo kıyma aldım. Bir tane Arap ekmeği diyoruz biz buna. Arap ekmeği aldım. Bir tane Türk pidesi aldım. Bir tane tatlı sucuk. Bir tane portakal suyu. Başka ne? Tavuk şinisel aldım. Tavuk göğsü aldım. 3 kiloda. 4 kilo kızartmak için et aldım. Başka başka. Bunları barbekü yaparsak diye aldım ama deneyeceğim. Yani ilk defa alıyorum bunları oradan. Bunları tadımlık böyle denemek için aldım. 4 tane yumurta. Haşlamaya et aldım. 3 kilo. 2 kilo barbekü yapmak için chops et aldım. 4 kilo kavurma aldım. Evet, bunu zaten göstermiştim. Böyle. Evet, ben yavaş yavaş yemeklerini yapmaya başlayayım. Pilavını, yemeklerini. Ozi de zaten hemen konteynerlara paketleme işlemini yapıyor. Onu yapar. Bir de artı çocuklar okula geldiği zaman yemeleri için küçük bir menü de hazırlayayım. Kolay gelsin bana. Evet, bir yandan etleri böyle yavaş yavaş. Hem haşlama hem kızartma gibi oluyor. Böyle yavaş yaptığım zaman güzel oluyor. Etleri bu şekilde yapıyorum. Bir yandan da kıymayı kavuruyorum. Oğulcan'ın özel isteği, kıyma kavurur musun dedi. Kıymayı kavuruyorum. İçine biberleri doğrayacağım biraz sonra. Capsicum diyoruz, bu kapya biberlerden doğrayacağım.
Onunla da devam edeceğim. Biraz daha kavurmaya. Şu an kırmızılığı gidene kadar, biraz da suyunu çekene kadar kavuruyorum kıymayı. Tuz ve karabiberle. Yağ koymadım. Kendi yağıyla kavrulacak. Sağlıklı olması için. Daha sonra biberleri ilave edeceğim. Biberler biraz yumuşayınca da zaten kıyma da pişmiş oluyor. Bu tamam olacak. Pirincimi de yıkadım. Pirinci de hazır bekletiyorum. 10 dakika suda bekletiyorum ben pirinci. Biraz sonra az bir zeytinyağıyla şehriye koyar mıyım bilmiyorum ama yapacağım. Bunu da böyle koydum. Bakalım nasıl olacak tadı. Merak ettim, bilmiyorum. Pişsin ya. Deneyelim yani. Sarımsaklı falan böyle soslu bir tavuk. Belki Eyşan Sultan da sever. Okuldan gelince denemek ister. Bu da pişsin. Etlerimiz tamam. Etlerimizi şimdi alacağız. Pilav tenceremizi koyacağız ve pilav yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Güzel. Hem pişmiş oluyor hem kızarmış oluyor. Böyle yavaş yavaş yaptım. Sonradan bir hararetli ateşe koyuyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde kızarıyor. Güzel kızarıyor. Demek belki sosundandır. Çabuk kızardı. Güzel kızardı. Altını kıstım. İyice pişmesini istiyorum. Sevmiyorum ben tavuğun içi çiğ kalırsa. Pilavım da hazır galiba. Her yeri de batırdık ya. Olsun. Temizleriz ya. Pilava çok yağ koymadım. Bulyon atacağım zaten. 2 paket bulyon atacağım. Tüm tavuk almadım çünkü haşlasaydım belki suyunu falan kullanırdım ama bulyonlarım da güzel. Bu şekilde kavrulsun iyice. Pilavım da tamam. Pilavı ben soğuk suyla yapıyorum. Siz sıcak suyla mı soğuk suyla mı neyle yapıyorsunuz? Ben soğuk su koyuyorum, bilmiyorum. Eskiden sıcak su koyuyordum. Ondan sonra soğuk su koymaya başladım. Daha güzel oldu. Bilmiyorum. Şimdi sebzelerimi buharda pişireyim. Biraz da sebze pişireyim buharda. Şöyle. Bunlar da burada pişsin. Devam ediyorum. Pilavım tamam. Altını kıstım. Biraz sonra kapatacağım. Kavurmalığımı böyle aldım. Yağsı gitmesi için şimdi kendi haline bir bırakacağım. Ocağın üstünde. Sebzelerim de haşlanıyor. Tabii bana ocak yeter mi? Yetmez. Hemen bir tane daha çıkarttım. Yedek ocak. <laughs> Tavukları buraya aldım. Şimdi onu ayarlayacağım. Bu da burada devam etsin. Evet, ayarladım ve devam ediyor. Güzel.
Ocak, aslında altılı ocağım var benim. Batırdım, bayağı bir batırdım. Silerim, temizlerim, bir şey değil. Altılı ocağım var ama hani tencerelerim benim bayağı bir büyük büyük olduğu için böyle bu taraflara da koymak istemedim. Tehlikeli oluyor, devrilir düşer falan diye. O yüzden bu ocaklarımdan 2-3 tane var. Arada çıkartıyorum yanlara. Ve bu da iş görüyor sonuçta. Evet, biberleri de ayarladıktan sonra kıymamız da pişmiş olacak. Şimdi şinitselleri kızartmaya başladım. Kıymam hazır. Bir de yoğurt çorbası yapacağım. Yoğurt çorbası koydum. Pirinç koydum, biraz haşlansın. Etim devam ediyor. Sebzelerim pişmiş gibi. Bunları alabilirim artık. Evet, çorbam pişti bile. Bahçemden toplayıp kuruttuğum nanelerimle yaptım. Çok güzel kokuyor. Çorbam biraz daha kaynasın, kapatayım. Sebzelerim haşlandı. Bir tane daha attım. Biraz daha sebze haşlayacağım. Ve artı pilav yapıyorum yine. Bir tencere daha pilav yapacağım. Evet, biraz daha kıyma yaptım. Bir de et haşlayacağım. Akşam için de et haşlayacağım. Bakalım. Devam ediyorum ama çocukları okuldan alma saatim geldi. O da tamamen pişsin. Çocukları alıp bir geleyim. Evet, geldim, park ettim, bekliyorum. Şimdi köprüden doğru gelirler benim yavrularım. Ondan sonra da alırım, yavaş yavaş eve giderim. Evet, eve geldik. Yemeğe devam. Aynen, yemek işine devam. Bugün böyle yemek işi. Et haşlanıyor. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bayat ekmekleri değerlendirmek için yapıyorum ben onu. Böyle yumurtayı çırptım tuzla. Ekmeklerimi de. Yani bugün pide almıştım. Bu daha önce aldığım pide atılmasın diye yumurtaya batırıp kızartacağım. Çocuklar da seviyor zaten. Okula falan da götürüyorlar. Oğuzhan iş başında. Evet. Kıymalı menüleri hazırlıyor. Aferin oğluma ya. Aferin oğluma ya. Menümüz böyle. Kıymalı, sebzeli ve pilavlı menümüz bu. Biraz sonra da pilav ve şinitselli menü. Sonra da pilavlı ve etli menü hazırlanacak. Evet. Daha devam etmek isterse kavurmalı ve pilavlı menü de hazırlayacağız. Bugün böyle yemekle geçti günümüz. Ha, Ozi? Siz okuldayken yaptım ben hepsini.
Evet, Ozi dedi ki anne bir tencere daha pilav yapar mısın dedi. Dedim oğlum yaparım. <laughs> Biz böyle pilav, et, pilav, tavuk, pilav, işte şinisal falan derken herhalde 100 konteyner yapacağız. Normalde 60 tane 70 tane yapıyorum ama bilmiyorum buzluğum bu sefer ne kadar alırsa o kadar yapacağım. Evet, kızarttım bile, 5 dakikada kızarttım. Ozi devam ediyor. Bu sefer de etli ve şinitzelli menülere devam ediyor. Edecek tabii, günde 6-7 öğün yediği için. <laughs> Değil mi paşam? Hı hı. Hadi bakalım. Güzel güzel doğradı onları. Aferin oğluma ya. Çok güzel oldu. Bugünlük de böyle olsun bakalım.